Ee, Şöyle diyeyim, şu an beni ne olarak görüyorsun hiçbir bilgim yok ama e, nasıl diyebilirim? İstediğin zaman senin için buradayız. Sadece geçici bir süreliğine babanı göremeyeceksin.
Ya olur, ben zaten üç ay görmedim. üç yıl görmedim. Olur. Mutlu olun yeter. Başka bir şey istemiyorum.
Evet, istemen gerekmiyor muydu? Zamanında bana söz vermedin mi? Verdiğin sözleri ne çabuk unuttun John Carter.
Sen bana verdiğin sözleri tuttun mu başta?
Hangi sözlerden bahsediyorsun? Seni sevmedim mi?
Başta verdiğin sözleri tuttun mu? Sadece sevmek mi oluyor?
Yanında durmak için elimden geleni yapmadım mı? Saçının kılına zarar gelse yakmadım mı burayı?
Yapacak bir şey yok artık.
Peki.
Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda,
Hector.
Çocukla görüşeceğim.
Gerek yok babacığım, sen ne yapmak istiyorsan onu yap.
Benim kavga edecek bir babam bile olmadı.
Kızım
Bana bağırıp çağıracak, sonra da pişman olup ne diyeceğini bilmeyen bir babam olmadı.
kendine gel. Sakin ol.
Giydiklerime karışan olmadı. Okudum kitapları.
Irina kendine gel.
Zaten biz yokmuşuz. Cesaret yokmuş. Yiğitlik, mertlik yalanmış. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış. Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.
痛みを受け取れ。痛みを知れ。痛みを考えろ。痛みを感じろ。
痛みを知らぬ者に本当の平和はわからん。神だ。
Bitch, I'm smoking dope till the motherfucker die. Run up with a suit of armor, looking super fly. Bitch, I call the fucking devil. On my line, I am on a different level than you other guys. Oh, no, no. Giving them hell, giving them, giving me hell.
Adamı tarayın.
I am the son, the reaper itself, the one that's casting a spell. Giving them hell, giving them hell, baby girl, giving me hell. I am the son, the reaper itself, the one that's casting a spell.
You better run for your life. Run it, run it out of time. Keep the smoke up till I die. Cause life's a joke around here. Everybody's on crack and they drowning. Acting like a clown, you was frauding.